Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde üst üste 3. kez kazandı. Sarı Kırmızılılar Osimhen'in hat-trick yaptığı maçta Ajax deplasmanından 3 puanı 3 golle aldı.
Oyuncularım özellikle dediğim gibi yani maça çok istediler. Hem top rakipteyken hem top bizdeyken genel olarak iyi işler yaptık ve önemli bir galibiyet aldık. O yüzden çok sevinçliyim.
Okan Buruk'un öğrencileri ilk devresi golsüz geçen maçta ikinci yarıda zafere uzandı. Osimhen ikisi penaltıdan olmak üzere 59, 66 ve 78. dakikalarda kaydettiği gollerle takımını galibiyete taşıdı. Şampiyonlar Ligi'nde toplam 6 gole ulaşan Nijeryalı, Haaland, Kane ve Mbappe'nin önünde turnuvanın gol krallığı listesinin zirvesinde yer alıyor.
Victor için özellikle tabii ki bugünkü performansı ve son haftalardaki performansı için bir parantez açmak gerekiyor. Çok değerli, takımı sahiplenen, takım başarısına odaklanan, yani sadece gol atmak değil, oyun içerisinde hem savunmasını doğru bir şekilde yapıyor, hem arkadaşlarına oyun içinde iyi bir opsiyon oluyor, hem mücadelesini veriyor. Onun yanında tabii attığı gollerle Galatasaray'a çok önemli bir galibiyet bugün kazandırdı.
Bu sonuçla puanını 9'a yükselten Sarı Kırmızılılar Şampiyonlar Ligi'nde haftayı averajla 9. sırada tamamladı. Galatasaray bir sonraki Avrupa maçında Belçika temsilcisi Union Saint-Gilloise'ı Rams Park'ta ağırlayacak. Sarı Kırmızılılar Süper Lig'de ise Pazar günü saat 17'de Kocaelispor'a konuk olacak.